Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedi yuvası yapmaya çalışıyorum. Yani şu an e, bir tane kedi yuvası yapmaya çalışıyorum. Nedeni köpekleri ve kedileri biliyorum, seviyorum yani. Bir. İkincisi bizim sokakta aşırı fazla kedi var. Ben de dedim ki yani böyle kedi böyle kediler için bir yuva yapayım böyle. Ba işte barınsınlar, böyle su içsinler, yani işte öyle şeyler yapsınlar, böyle barınsınlar işte soğuk havalarda diye böyle bir şey yaptım. Ama daha tamamlanmadı. Videonun sonunda size tamamlanmış halini göstereceğim zaten. Şimdi bakalım. Şöyle bir şey, bir tane şey açayım. Evet, şöyle kedi yuvası diye belirttim de insanlar için böyle. İçi gözükmüyor çünkü aşırı karanlık. Şunu şöyle. Neyse neyse. İşte böyle bir şey yaptım. Videonun sonunda tamamlanmış halini göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, kedi videomuza devam ediyoruz. Hmm, şimdi ben normalde şimdi işte kartonlardan su kapları falan yapmayı denedim. Yani yapamadım. Olmadı. Yani ya bir delik var ya su geçiriyor ya da ona benzer bir şey oluyor. Ben de diyorum ki süt kablarını mı kullansam dedim ve gerçekten de onlar su geçirmiyor. Eğer su geçirseydi zaten yani sütümüz dökülürdü. Değil mi? Ve işte kedi yuvamızın son hali. Kedi yuvası. Kedi yuvası. İşte kedi yuvasının son hali böyle. Yani işte kartonlardan ve süt kutularından kolayca bir süt kutusu yapabilirsiniz. Yani bir ay, kedi yuvası yapabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, bazı şeyleri keserken işte dikkatli olun yani. Eğer yani yani dikkatli olmayın hatta yani bir büyüğünüzden yardım alın. Ki bir yeriniz kesilmesin. Yani neyse. Bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, başkalarına anlatmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.